Merhaba arkadaşlar, bugün size Roblox Tokyo ro ghoul'da, yani ro ghoul'da kısaca, yani nasıl Tokyo ro ghoul nasıl hızlı kasarsınız onu göstereceğim. Buraya gitmeyin. Burada yani herkes sizi öldürüyor. Mesela orada bir taşım var. Yani geldim öyle diyor, uğraşmayacağım. Buradan buraya gitme. Geliyordum. İşte. Yani gel beni dur diyor, neyse. Resim diyelim. Niye dalmadın derseniz bilmiyorum. Boşver. Bir şey. Evet, bu işte maske dükkanının buradan ilerliyorsunuz. Ve burada böyle bir yer var. Burada rahat rahat kasabiliyorsunuz. Yani kadınlarla da vurabilirsiniz. Yani o üçlü yerde yani AFK duramazsınız. Size hep öldürürler VIP sorunuz yoksa. Bence en iyi kasma yeri burası. Yani burada. Neyse. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. İyi günler.